Herkese merhaba. Öncelikle burada olan bütün yoldaşlarımıza, dostlarımıza, dost kurumlara günlerdir verdikleri bu dayanışma örneği ve buraya kadar geldikleri için teşekkür ediyorum. Bu aslında bildiğimiz bir şeyin bir kere daha altını çiziyor. Biz güçlüyüz. Bu tür saldırılar karşısında asla geri adım atmayacağımızı tekrar tekrar söylememize gerek olmadığını da gösteriyor bir yandan. İktidar ya da iktidara yakın olan bütün gruplar elbette şu halimizden utanacağımızı falan zannediyorlar ama bu bizim için aynı zamanda gurur verici bir şey. Çünkü bu ülkede yaşayan herhangi bir devrimci için yapabilecekleri tek şey karanlık bir sokakta arkadan 5 kişiyle saldırmak olabilir. Ama gördüğünüz gibi yine sağlam çıkıyoruz. O yüzden öncelikle hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için ve şunları eklemek istiyorum. Süleyman Soylu bir bakan değildir. Süleyman Soylu 18 yılda AKP rejiminin burada yerleştirdiği mafyatik sistemin bir çete lideridir. Kullanışlı bir aparattır. Kürtlere, sosyalistlere, Alevilere, bu ülkede soldan bakan, demokratça düşünen ya da bu ülkenin sorunlarına karşı bir şey yapmak isteyen herkesi tasfiye etmek için elindeki gücü kullanmaya ve bunu bir zulme çevirmeye çalışan kullanışlı bir aparattır sadece. Bu yarattıkları sistemin tezahürü sonucu olarak gerçekten bir tecavüz toplumunda yaşamaya başladığımız gün gibi aşikardır ve son haftalarda özellikle dikkat çekmeye çalıştığımız şey budur. Üzerlerindeki üniformalara, arkalarındaki patronlarına ya da üstlerindeki bakanlara güvenerek kendilerine hiçbir şey olmayacağının garantisiyle bu ülkenin kadınlarına neler yapabileceklerini gördüğümüz insanlara karşı kamuoyunu bilinçlendirmek, o sesi yükseltmek, bunun hesabını sorabilmek için mücadeleye devam etmek adına sorduğumuz şeylerin sonucu budur. Ama bu bizi asla yıldırmaz, geri adım attırmaz. Bugün taraflar çok net. Biz İpek Erler'in tarafıyız. Süleyman Soylu ise Musa Orhanlar'ın tarafı. Bence bu hayatta yaşadığımız ve nefes aldığımız her saniye bizim kendimizle gurur duymamız için çok ama çok yeterli bir sebep. Ve biliyorum ki Süleyman Soylu gidecek, Süleyman Soylular gidecek. Biz bu rejimi de, bu iktidarı da, bu yaşadığımız karanlık günleri de geride bırakacağız. Bu örnekleri, Kemal Kılıçdaroğlu'nun saldırıya uğramasını, Ahmet Türk'ün saldırıya uğramasını, dün benim saldırıya uğramamı, bunların hepsini bir gün bir anı olarak ve bizim için doğru yaptığımıza dair bir anı olarak hatırlayacağız. Yanlış yapmadığımızı biliyoruz. Yaptığımız doğruların bu iktidarı ne kadar rahatsız ettiğinin farkındayız. Ama rahatsız etmeye de devam edeceğiz. Dün sorduğumuz gibi nerede kalmıştık diyoruz ve devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum.